Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Burası Konya Ilgın. Rakım 1050. Burada 15, 16, 17 Nisan 2021'de çeşit değiştirme aşısı yapmıştık. Buradaki ağaçlar artık kendinden geçmiş bitkin bir vaziyetteydi. Şimdi bugün 15 Ekim 2023. Bunların kış soğuklarına etkilenmesinde tepelerini alacağım arkadaşlar. Şöyle uçlarını pişkin yere kadar keseceğim. Bu şekilde. Bunları eğer kesmezseniz arkadaşlar, burası soğuk bölge. Ondan dolayı soğuklardan etkileniyor ve geriye doğru donma yapıyor. Onun için biz de tedbir olsun diye bunların uçlarını alıyoruz. Normalde biz bunların sularını Ağustos'un ilk haftasında kestik. Bir daha su vermedik. Bunları zaten boyunlu göz ilkbaharda alacağız. Ondan dolayı da iyice pişkinleştiler. Fakat yine de tedbir olsun. Yoksa bir dondurursanız bu geriye doğru kuruya kuruya iniyor arkadaşlar. Ondan işimizi garantiye almamız gerekiyor. İlkbaharda tabii daha teferruatlı budamasını yapacağız. Ama şimdi bunların şöyle uçlarını alalım. Sıkıntı olmasın. Birazdan şimdi size kestiğim yerleri de göstereceğim. Şöyle bir yaklaştırırsın. Bakın arkadaşlar, pişkinleşti. Burada 30 santim gibi bir mesafeden kestik. Hepsi bu. Bu şekilde keserseniz kış donlarını, ya kışın sıkıntı yapmıyor arkadaşlar. Sonbaharda erken donlar bir gıraya düştü, eksiye düştükten sonra bu uçları yanıyor. Yukarıdan aşağı yana yana iniyor. O yüzden uçlarını alırsanız hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Daha çok kitleye ulaşmış oluruz. Daha çok bilgi paylaşımı olur. Ve bizi kimler nereden takip ediyor yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın. Hadi çek.